Merhabalar, ben Konyaaltı Halk Eğitim Merkezi'nde güzellik ve saç bakım hizmetleri öğretmenliği yapmaktayım. Başta bu kanalın açılmasında büyük katkılar sağlayan kurum müdürümüz Mukaddes Birşen'e ve müdür yardımcılarımıza saygılarımı sunarım. Ee, ben de Evde Hayat Var projesine katkıda bulunarak sizlere alanımda uzman olduğum tıbbi ve aromatik bitkiler ile evde rahatlıkla hazırlayabileceğiniz maske tariflerinde, tonik tariflerinde ve nemlendirici tariflerinde videolarımda bulunacağım. Öncelikle maske yapmadan önce, cildimize herhangi bir ürün uygulamadan önce cilt tipimizi belirlememiz gerekiyor. Öncelikle maskemi çıkarayım. E, cilt tipinizi evde e, uzman ellere gitmeden evde rahatlıkla belirlemeniz için evlerde çok rahat bulabileceğiniz peçeteden faydalanacağız. Öncelikle cildimizin temizlenmiş olup bütün makyaj kalıntılarından, nemlendirici kalıntılarından arındırılmış olarak ve bir saat beklememiz gerekiyor bu işlem için. Bir saat beklemenin ardından peçetemizi önce yanak bölgemize sürüyoruz. Daha sonra T bölgesi dediğimiz alın, çene ve burun bölgemize peçetemizi sürüyoruz. Peçetemizdeki olan yağ miktarına baktığımızda ise hiç yağ yok ise peçetemizde normal cilt tipindeyiz. Eğer peçetemizde yağ olmadığı halde cildimiz fazlasıyla geriliyor ise kuru cilt tipine sahibiz. Eğer cildimiz yanak bölgemize uyguladığımızda yağ yok, T bölgemize uyguladığımızda yağ var ise karma cilt tipine sahibiz. Ee, peçetemiz komple yağlı kaldı ise yağlı cilt tipine sahibiz. Ve cilt tipimizi öğrenmedikten sonra uygulayacağımız ürünler cildimize fayda sağlayacaktır. Unutulmamalıdır ki bütün cilt tipleri nemlendirilmeye, sıkılaştırılmaya, temizlenmeye, ölü derilerden arındırılmaya ihtiyacı vardır. Cilt bakımımıza geçmeden önce haftada bir kere tavsiye ettiğim ve hassas ciltler, kuru ciltler dahil evde çok kolaylıkla bulabileceğiniz iki malzeme yardımıyla ölü derilerinizden arındırıp e, peeling yapabilme işlevini anlatacağım. Tüm cilt tipleri için, özellikle kuru ve hassas ciltler için peeling tarifim. E, bir yemek kaşığı ince irmik, bir yemek kaşığı bal karıştırıyoruz. on beş dakika cildimizde beklemesi için boyun bölgemiz dahil cildimize uyguluyoruz. Daha sonra friksiyon dediğimiz cilt bakımında çok kullandığımız bir kelime vardır. Yuvarlamadır.
Ovularak cildimizi temizliyoruz. Şimdi kuru ciltler için bir maske tarifi önerisinde bulunacağım. Ee, bunun için evde çok kolaylıkla bulabileceğimiz iki malzememize ihtiyacımız var. Birincisi on beş gram tuzsuz tereyağı ve beş gram pirinç unu gereklidir. Tereyağını benmari usulü eritildikten sonra içerisine pirinç unu ilave ediyoruz. on beş dakika cildimizde bekletip, boyun bölgemizde dahil bekletip ılık su ile duruluyoruz. E, tonikler cildimizin sıkılaşmasında, gözeneklerimizin sıkılaşmasında, cildimizin daha gergin olmasında büyük miktarda önemlidir. Evde kaldığımız bu dönemlerde kendimize hazırlayacağımız, buzdolabımızda rahatlıkla saklayabileceğimiz toniğimiz bize fayda sağlayacaktır. Hem cildimizin ışıl ışıl gözükmesine, hem cildimizin toparlanmasına, hem de gözeneklerimizin sıkılaşıp siyah nokta sivilce oluşmamasına ve ince çizgilerin açılmasında büyük katkı sağlayacak anti-aging tonik tarifimi veriyorum. Ee, yine evlerimizde kolaylıkla bulabileceğimiz bir tutam yeşil çay, bir tutam nane, bir tutam biberiye, beş yüz milim su, bir tatlı kaşığı elma sirkesi ve bir tatlı kaşığı bitkisel gliserine ihtiyacımız var. iki damla da nane yağı ekliyoruz. Hazırlanışında ise beş yüz milim su kaynatılıyor öncelikle. Ben bu tür tariflerde içme suyunun kaynatılmasını öneriyorum. Ee, arıtılmış su da olabilir. Bunun iki yüz elli milimi ile öncelikle bir bardakta yeşil çayımızı demliyoruz. Ee, daha sonra ayrı bir cam bardakta nane ve biberiye çayı da on beş dakika beklenmenin ardından demlediğimiz çaylardan her birinden ellişer milim alıyoruz ve hepsini birbirine karıştırıyoruz. Muhakkak cam ve tahta veya porselen ürünler kullanın. Metal ürünler karıştırma aşamasında asla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, içerisine gliserin ve elma sirkesi ve nane yağı da ekledikten sonra cam bir şişeye koyarak, mümkünse fısfıslı bir şişeye koyarak hem bu yaz günlerine geçtiğimiz günlerde cildinizi, boyun bölgenizi, dekolte bölgenizi ferahlatacaktır. Hem de anti-aging içerikli, kendi hazırladığınız doğal, katkısız, kendinize özel bir toniğiniz olacaktır. Ee, en çok akneli ciltlerden yana problemimiz var. O yüzden bu videoda akneli ciltler için de bir tonik önerisinde ve sivilceleri kurutucu bir maske önerisinde bulunmak istedim. Dilerseniz önce akneli ciltler için sivilce kurutucu bir maske yapalım.
yirmi gram pirinç nişastası, iki gram karbonat, iki tatlı kaşığı elma sirkesine ihtiyacımız var. Bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Krem haline gelinceye kadar karıştırıyoruz. Karbonat ve sirkenin gaz çıkışı böyle köpük köpük kabarıyor ya, o geçtikten sonra sivilcelerin üzerine, sadece sivilcelerin üzerine uyguluyoruz. Sivilce maskeleri sadece sivilcelerin üzerine uygulanır. Tüm yüze uygulandığında diğer deri de incelip tahrip olduktan sonra sivilceler diğer deriye de yayılır. Sivilce bakımlarında sadece sivilcelerin üzerine bakım yapmak büyük ölçüde önemlidir. Ee, ince tabaka halinde sürüyoruz ve oradaki maske kuruduktan sonra e, cildimizi ılık su ile yıkıyoruz. Benim sivilceli ciltlerde önerim havlu peçete kullanımıdır. Temizliğe büyük ölçüde önem verilmelidir. Mümkünse temizleyicilerde çok fazla kimyasallara ihtiyaç duyulmadan bebek şampuanlarıyla da ciltlerini temizleyebilirler. E, maske ve tonik onların e, ihtiyacı olan bakımı sağlayacaktır. E, bir de akneli ciltler için tonik tarifinde bulunalım. E, yine çok kolaylıkla bulunabilecek evlerdeki malzemelerden örneklendirelim. on beş milim kekik çayı suyu, on beş milim elma sirkesi, yüz milim ılık su, içme suyu olacaktır yine. Tüm malzemeler karıştırılıyor. Kekik çayı infüzyon yöntemiyle demlememiz lazım. Sıcak suyun üstüne bir tutam kekiği atıp on beş dakika beklememize infüzyon tekniğiyle demleme diyoruz. Tüm malzemeler karıştırılıyor ve gazlı bez yardımıyla cilde kompres dediğimiz, e, bunu bir gazlı bez olarak düşünürsek kompres yardımı ile sivilcelerin üstüne uyguluyoruz. Unutulmamalıdır ki sivilceli ciltler çok hassas ciltlerdir. E, mutlak ve mutlak peeling önerilmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü peeling sivilceyi dağıtacaktır. E, sivilceli ciltlerde cildin alt tabakası dediğimiz dermis ve üst tabakası dediğimiz epidermis bölgesi oldukça hassastır ve ovma, fırçalama hareketlerine, darbelere hiç gelmezler. Kullandıkları havlunun dahi e, özel içerikli olarak çok yumuşak olması gerekmektedir. Bu yüzden havlu kağıt, havlu peçete yardımıyla kompres yöntemiyle kurulamalarını öneriyorum. Ee, asla sert bir maske önermem sivilceli ciltlere. Önerdiğim maske ve tonik tarifini e, rahatlıkla kullanabilirler. E, videomuzun sonuna yaklaştığımızda yine doğal bir deodorant önerisinde bulunacağım sizlere.
Evlerimizde kolaylıkla bulabileceğimiz elli milim maden suyu, yüz milim elma sirkesi, on damla lavanta yağı, beş damla ada çayı. Ee, tüm malzemeler karıştırılıyor. Spreyli bir cam şişeye aktarılıp ihtiyaç duyduğumuz halde e, gerekli bölgelerimize uyguluyoruz doğal deodorantımızı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde sizlere tüm cilt tipleri için uygun olan nemlendirici ve leke açıcı maske tarifinden bahsedeceğim. Ee, diğer videolarda da bazı cilt tipleri için Evde Hayat Var projesine katkı sağlayarak cilt problemlerini e, büyük ölçüde azaltmaya destek olacağım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.